Merhaba değerli izleyiciler. Bugün size öyle bir hikaye anlatacağım ki duyduğunuzda inanamayacaksınız. Bir çiçek soğanının nasıl bir evi satın alabilecek kadar değerli olabileceğini hiç düşündünüz mü? 17. yüzyıl Hollanda'sında tam da böyle bir çılgınlık yaşandı. Osmanlı'dan gelen laleler zengin tüccarların gözdesi haline geldi. Öyle ki tek bir lale soğanı için insanlar evlerini, çiftliklerini, hatta gemilerini bile takas ediyorlardı. Peki nasıl oldu da sıradan bir çiçek soğanı bu kadar değerli hale geldi? İşin püf noktası, insanların bu sefer farklı yanılgısına düşmesiydi. Herkes, lale fiyatlarının sonsuza dek artacağına inanıyordu. Tüccarlar, bu yeni bir ekonomik düzen diyerek kendilerini kandırıyorlardı. Ama her balon gibi bu da patladı. 1637'de fiyatlar aniden çöktü, bir gecede milyonerler dilenci oldu. Hollanda ekonomisi derin bir krize girdi ve o değerli lale soğanları artık kimse onlara bakmak bile istemiyordu. Bu hikaye bize gösteriyor ki, toplu histeri ve açgözlülük en akıllı insanları bile körleştirebilir. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Günümüzde de benzer finansal balonlar yaşanıyor mu? Eğer bu tür ilginç tarihi yanılgıları merak ediyorsanız, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.